Yabancı gazete var mı? Şuraya alacağız.
It was amazing support. And I said it also in the press conference before many times. It helps a lot if you get good support, and the team deserved it. And yeah, it was a really good event. Yeah, today now I'm a little bit tired and I need a little bit rest for our next game on Sunday.
Herkese öncelikle iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum. Almış olduğumuz sonuç sebebiyle hem çok mutluyuz hem de çok gururluyuz. Tabii tekrardan takımı bu şekilde güzel bir performans gösterirken böyle bir performans görmek açıkçası bizim adımıza çok sevindiriciydi. Sonuç olarak takım halinde çok baskılı oynamaya çalıştık. Elbette bazı zamanlarda zorlandığımız anlar da oldu. Sonuç olarak Hamrun kompakt kalmaya, boşluk vermemeye çalıştı ama biz de rakibi açmaya, boşluklar yaratmaya çalıştık ve iyi fırsatlar da yakaladık açıkçası. İlk yarıda daha fazla gol de bulabilirdik. Yakalamış olduğumuz çok net iki tane pozisyondan ne yazık ki faydalanamadık. Marius'un girmiş olduğu pozisyonlardı. Birisi kafa vuruşuydu, diğeri de çok iyi bir pasla buluşmuş olduğu topta yakalamış olduğu pozisyondu. İlk yarı bittikten sonra zaten soyunma odasında oyuncularıma şunu söyledim. Oynama şeklimizi aynı şekilde sürdürmemiz gerekiyor. Tabii bunu ofansif anlamda, sadece ofansif anlamda değil, aynı zamanda defansif anlamda da çok iyi bir savunma yapmamız gerektiğini söyledim onlara. Taktiksel anlamda da elbette ki bazı değişiklikler yapmak zorunda kaldık ve almış olduğumuz sonuçtan ötürü tekrardan gururlu olduğumuzu söylemek istiyorum. Totalde 9 puanımız var ve gol yemeden tamamladık 3 karşılaşmayı. Bu da bizim adımıza çok çok sevindirici bir durum. Buradan taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Bize inanılmaz desteklerini bugün tekrardan bir daha gösterdiler. Her zaman dediğim bir şey var ki önceki basın toplantılarında da, röportajlarda da söylediğim bir şey var. Taraftarımızın desteği bizi her zaman daha güçlü kılıyor ve bize çok yardım ediyor. Özellikle bu şekilde oynayan bir takım böyle bir desteği de her zaman hak ediyor. Tabii ben de şahsen bireysel anlamda çok yorgunum. En iyi şekilde takım halinde dinlenip pazar gün oynayacağımız Süper Lig karşılaşmasına hazırlanacağız.
And then yeah, we will see what happened. And if you have the chance, yeah, to keep this or to get a little bit higher, yeah, maybe it's a good chance. But yeah, game by game. But today we can enjoy it.
Tabii çok daha fazla puana ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. Tabii 9 puan yeterli mi değil mi bunu bilemiyorum ama sonuç olarak iyi bir pozisyondayız. Bir sonraki karşılaşmamızı İzlanda'da oynayacağız. Hem saat farkı sebebiyle hem de 6 saatten fazla bir uçuş yapacağız. Zorlu bir karşılaşma bizi bekliyor. Beni zaten tanıyorsunuz. Cevabımı da muhtemelen tahmin ediyorsunuzdur. Ben her zaman maç maç gitmeyi, adım adım gitmeyi tercih ederim ama takım halinde iyi yolda olduğumuzu, doğru yolda olduğumuzu söyleyebilirim. Tabii net bir şekilde bu performansı göstermeye devam edersek bizi yenmenin zor olacağını söyleyebilirim ve bunu kesinlikle devam ettirmemiz gerekiyor. Tabii sakat oyuncularımız var. Umarım onlar da sakatlıklarını en kısa sürede atlatırlar ve bize katılırlar. Biz de alabildiğimiz kadar daha fazla puan almak istiyoruz. Ama dediğim gibi maç maç gideceğiz ve bu galibiyetin de keyfini çıkarmak istiyoruz.
Every 3 days a game. But yeah, the team believe, the team trust in the tactic and have a very, really good mentality. They want to press, they want to win the balls if possible very high on the pitch. Yeah, but every guy on the pitch from the 11 players, they also help in the defense, and this is a good strength, and we have to keep this.
Bu başarının sebebi çok fazla çalışmak diyebilirim ama bu çalışmayı sadece defansif anlamda değil, aynı zamanda ofansif anlamda da yapıyoruz. Yani sadece başarı defansif anlamda değil, ofansif anlamda da yapıyoruz. Şimdiye kadar zaten son oynamış olduğumuz karşılaşmalarda atmış olduğumuz 9 gol var sanırım. Bence hiç fena da bir rakam değil. Antrenmanlarda gerek bireysel gerek takım halinde yapmış olduğumuz çalışmalar var ve oyuncularıma taktiksel anlamda nerede durmaları gerektiğini ve neler yapmaları gerektiğini zaten gösteriyorum. Konyaspor'a karşı oynamış olduğumuz karşılaşmada mesela rakibimize çok fazla orta yapma fırsatı vermiştik ve oyuncularıma rakibe daha yakın durmaları konusunda taktiksel anlamda bir şeyler söylemem gerekti hatta, ama dediğim gibi çok fazla çalışıyoruz. Tabii böyle bir dönemde her 3 günde bir oynamış olduğumuz bir karşılaşma oluyor çok fazla. Ne yazık ki istediğimiz her şeyi çalışma anlamında vaktimiz yok. Zor geçebiliyor bu dönem bizim adımıza ama takım halinde de zaten takımım hem oyun stilimize güveniyor hem de güçlü bir mentalite koyuyor. Oynamış olduğumuz karşılaşmalarda agresif baskı yapmaya çalışıp her topu kazanmaya çalışıyorlar. İlk 11'de bulunan her oyuncum defansif anlamda da zaten takıma destek oluyor. Bu da bizi güçlü kılan şeylerden bir tanesi ve bunu devam ettirmemiz lazım.
Yeah, Sunday is the next game. We also want to keep this in a Super League. Now we are in 10 games unbeaten, and this is really good. And yeah, I'm happy for whole Samsun. I'm happy for the Turkish football that we got the next country points is also important. And yeah, I hope that we don't have injuries, and then we will see in the next games.
Elbette bu başarıdan ötürü kendimi çok çok iyi hissediyorum. Ama sonuç olarak oynamış olduğumuz sadece 3 karşılaşma oldu. Totalinde de elde ettiğimiz 9 puana ulaştık. Belki kimse böyle bir başarıyı beklemiyordu, böyle bir sonucu beklemiyordu ama gerçekte bu. Almış olduğumuz sonuçtan ötürü hem çok mutluyum dediğim gibi hem de çok gururluyum. Evet, ben takımın lideriyim, takımın hocasıyım ancak burada bu başarının baş kahramanları oyuncular, sonuçta sahada oynayanlar onlardı ve çok fazla çalıştılar. Şimdi en iyi şekilde pazar günü oynayacağımız Süper Lig karşılaşmasına hazırlanmamız gerekiyor. 10 maçtır yenilmezlik serimizi sürdürüyoruz. Bu da bizim adımıza çok sevindirici bir durum. Taraftarımızı da, Samsun'daki camiamızı ve tüm Türkiye'deki camiamızı da çok mutlu ettiğimizin farkındayız ama bizi mutlu kılan diğer bir etken de ülke puanına katkı sağlamış olmamız. Umarım daha fazla sakat vermeyiz ve sakat olan oyuncular da en kısa sürede takıma dönerler. Daha sonrasında nasıl bir performans göstereceğimize bakacağız. Tabii benim adıma bugün şöyle bir açıkçası takımın üzerinde biraz baskı vardı. Bunu görmekte, bu baskının üstesinden nasıl gelmemiz gerektiğiyle alakalı nasıl bir reaksiyon göstereceğimizi görmek adına benim için çok çok önemliydi bu karşılaşma. Sonuç olarak herkes bu maçı kazanacağımızı bekliyordu. Rakibimiz Malta ekibi ama ben her zaman söylediğim gibi kesinlikle onlara karşı oynamak zordu. Çünkü iyi bir takım olduklarını düşünüyorum. Çünkü oynamış oldukları son iki karşılaşmadan sadece 2 gol yemişlerdi. Bu sebepten dolayı onlara karşı oynamak zordu ve onlara karşı böyle bir maçta nasıl bir reaksiyon göstereceğimizi, bu durumun üstesinden, bu baskının üzerinden nasıl bir reaksiyon göstererek üstesinden geleceğimizi görmek adına çok çok güzeldi. Bizim adımıza da ayrı bir tecrübe oldu. Beni mutlu eden şeylerden bir tanesi de bu. Çünkü üstesinden çok güzel bir şekilde gelmeyi başardık.
Had yeah, in the last week success, but it's difficult, yeah, to compare it with other leagues.
Ben daha çok kendi başarımız hakkında konuşmayı tercih ederim. Zaten sezon başına baktığınızda hem Galatasaray hem de Fenerbahçe çok önemli, çok büyük transferler yaptılar. Çünkü yapmış oldukları bu transferleri sadece Süper Lig için değil, aynı zamanda Avrupa'da başarılı sonuçlar almak adına yaptılar bunca transferi. İki takım da kesinlikle çok iyi takımlar. Biz ise kendi başarımızla alakalı konuşacak olursam, dediğim gibi sezon başından beri söylediğim bir şey var. Bu seviyelerin keyfini çıkarmaya çalışmamız lazım. Oynamış olduğumuz oyundan zevk almamız lazım ve bizim için ayrı bir tecrübe olacağını zaten söylemiştim. Zaten takım halinde de bu maçlar için fazlasıyla çalışıyoruz. Elbette Türk futbolunun böyle güzel sonuçlar alması beni de çok çok mutlu ediyor. Başarıya daha fazla odaklanmış olduklarını görüyoruz. Dediğim gibi ülke puanı anlamında da bu sonuçlar çok çok önemli ama başka liglerle kıyaslamak çok zor.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkürler.
Bye bye.